Herkese selamlar canlar. Hepiniz tüm zamanların en iyi, en güzel casino kanalına hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Starlight Princess'teyiz arkadaşlar. Şöyle yirmi beş bin liralık çok sağlam güzel bir kasam var. Şöyle on bin liralık yüksekten bir satın alımla başlıyorum. Umarım prensesimiz, güzelimiz bizi üzmez. Şöyle güzel sağlam bir ödeme yapar. Şöyle yavaştan yavaştan, ufaktan ufaktan bir vurguna başlarız. Arkadaşlar bu arada yeni kanalım, ilk videom, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Şöyle bin lira güzel bir takla kazancı denk geldi. Ufaktan başladık gibi ama şöyle güzel bir çarpan lazım bize. Sağlam bir çarpan lazım. on spinimiz var, dört çarpanımız var. Hadi şöyle güzel bir ödeme be. Haydi prenses, haydi güzelim, haydi. Güzelsin, devam ettir şurayı, ver maviler. Oh ya, devam etsene be. Geldi yeşiller, devam eder mi bu tablo? Güzelsin, şuraya sağlam bir sağlam bir çarpan hadi. Haydi bebeğim benim. Oh ya, ah ya, ah, boş geçme. Çarpansız geçmeyelim, daha dört çarpan var, beş spin kaldı ama ne olacağı belli olmaz. Çok güzelsin, ver şunları. Oy çok güzel. Devam devam, pembeler gelsin, pembeler gelsin hadi. Ya ay güzel güzel, dört yüz kırk beş lira takla kazancına on bir çarpan bastığımızı çıkardık. Şöyle dört spinde de üzerine birazcık güzel bir kar koyarsak on numara olur. Haydi devam. Güzel sarılar geldi. Devam eder bu tablo be. Oy çok güzelsin. Güzel sağlam bir çarpan şuraya. beş x olsun yeterli. on altı çarpanla şöyle dört bin dört yüz lira karı koyduk buradan. Birazcık daha güzel bir ödeme belki son spinlerde denk gelir. Güzel sarılar gelir mi? Çok güzelsin. Devam. Devam şurayı. Devam şurayı be. Yani güzel bir çarpan çok yakalayamadık ama karımızı da aldık. Bizi bir zarara sokmadı. Haydi son spinde yap bir şov be. Ah güzel de çarpan vardı. Neyse bir sonraki ödemelerini güzel yapacak diye umut ediyorum. Şöyle birazcık yükselteceğim. on dört binde giriş yapalım. Kasamı şöyle yirmi binde sabitliyorum şimdilik. Umarım bunda şöyle güzel bir vurgun gelir artık. Bizi de çok yormaz. Arkadaşlar bu arada kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sizlerle çok güzel kazançlar elde edeceğiz. Hep beraber çok güzel T L free spin çekilişleri olacak ileride. Hepiniz aşağı yorumlar kısmına Papara Payfix numaranızı bırakabilirsiniz. Çok güzel çekilişler gelecek arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Hadi şöyle prenses bize güzel bir ödeme yap artık be. Yorma bizi.
Hadi be. Şu tablo nasıl devam etmiyor anasını satayım. Çok da güzel tabloydu. Güzelsin. Devam şurayı, devam şurayı, devam şurayı, devam ya, devam ya.
Celestial bliss.
Bizi birazcık yoracak gibi geldi bana ama. Hadi kırmızı ver, kırmızı gelsin hadi. Hadi sarılar geldi, güzelsin. Kırmızı ver şuraya. Sağlam bir çarpan at şuraya. Ver mavileri. Ya ver mavileri. Çok güzel tablo anasını satayım. Nasıl devam etmiyor ya? Yani dedenin torunu bugün birazcık bizi yoracak gibi. Ama ben birazcık üstüne gideceğim. Arkadaşlar pragmatik oyunlarında genellikle üstüne gitmeli oynamanızı tavsiye ederim. Vermiyor diye çekilmeyin. Birazcık üzerine gidin. Biraz deneyin. Muhakkak bir yerde ödemesini güzel bir ödeme yapacak. O yüzden birazcık zorlayacağım ben. Bundan sonra şöyle birkaç el daha devam ederiz. Baktık vermiyor. Hemen başka bir oyun, başka bir oyuna geçeriz yani. Yapacak bir şey yok.
Congratulations!
Neyse hadi bu elin günahı olmaz diyelim. Şöyle ne yapsam, biraz düşürsem arttırayım. Şöyle on beş binle giriş yapalım. Artık yapacak bir şey yok. Kasanın yarısına bastık yani neredeyse.
Spins. Let's go. So bright.
Güzel, devam et, devam et. Sarılar geldi, ver. Devam ettir şurayı, devam ettir şurayı. Hadi şu başlarda güzel bir çarpan alırsak çok güzel olur. Hatta bize şöyle aslında yirmili otuzlu çarpanlar falan yeter aslında. Güzel bir takla kazancına denk getirirsek süpersin. Devam ettir. Güzel maviler geldi. Ver sarıları. Çok güzelsin. Sağlam bir çarpan şuraya. Oy geldi lan, yirmi beş x'i yakaladık. Çok güzelsin. Nice ya. Nice, altı yüz altmış yedi lira takla kazancına on numara çarpan yakaladık. yirmi bin lira bu spinden koyduk. Daha on spinim var. Daha da köşede otuz bir çarpanımız var. Evet, çok güzelsin. Devam, hadi böyle devam. Arka arkaya açıla açıla devam ettir. Hadi yedi spin kaldı. Kullan şu otuz beş çarpanı. Hadi kullan, hadi güzelim be, hadi be.
Speed of light.
Ay anasını satayım, bu kadar boş geçemezsin ya. Bu kadar boş geçemezsin güzelim, çarpan duruyor. Devam ettir şuraya. Ya hay anasını satayım, otuz yedi lira takla kazancı ne be. Hadi son spinler hadi. Yap bir şov be, yap bir şov be. Çok güzelsin lan, devam ettir. Manyak bir şey, manyak bir şey ödeyecek buradan. Hadi devam, devam, devam. Çok güzelsin, yeşiller de geldi.
Mükemmel ödeme, iki bin beş yüz lira takla kazancına kırk çarpan yüz iki bin lira son spinde koydu ya. Son spinde koydu. Prenses yine yaptı yapacağını. Arkadaşlar ben artık çekiliyorum. Kasamızı bebek gibi katladık. Hepinize bol şans diliyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekilişler çok güzel. Yakında geliyor olacak. Takipte kalmayı unutmayın.